Güne sabahın ilk saatlerinde Yaşar Usta'yla başlıyoruz. Ustam, kahvaltıda Adanalılar ne yerler?
Kardeş şimdi güne neyle başlıyoruz dedin. Adana'da olduğunun farkında değilsin galiba. Adana'da biliyorsun.
Kahvaltıya davet ettin bizi ama ne, ne peynir görüyorum, ne zeytin görüyorum.
Adana'da kardeşim bak Yasin kardeşim ben sana her zaman söylüyorum. Adana'da kahvaltıda peynir zeytin yok. Abi ciğer yiyeceksin, kaburga yiyeceksin, boru kebap yiyeceksin, lokum yiyeceksin. Abi tadını alacaksın.
Acı yiyeceksin diyecek ustam.
Acı zaten acısız olmaz. Bizim hayatımız acıyla geçti. O yüzden acıyı da bol bol yiyoruz.
Yandık, yandık.
Yakacağım seni bugün. Evet başlıyoruz.
Hemen başlayalım. Kuzu eti.
Bu kuzu eti, kaburgası, kuzunun kaburgaları.
Kuzunun kaburga kısmı.
Evet. Gördüğün gibi Yasin kardeşim şimdi ne yapıyoruz bunları?
Tatlandırıyoruz. Daha da tatlandırıyoruz. Tuz ve toz biberle.
Tuz ve toz biber.
Daha sonra biraz dövüyoruz.
Evet.
Bu kaburga kebabımız.
Şimdi kaburgamızı dövdük. Hazır. Şimdi ciğere geliyoruz.
Evet. Kuzu ciğeri.
Kuzu ciğeri. Ciğerimize hafif tuz atıyoruz. Gerisini sonra hallediyoruz.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunları alıyoruz.
Borumuzu da aldık. Bakın ustamın icadı bu boru kebabı.
Evet, boru kebabı.
Krom boruya kebabı saplıyor.
Abi bu, bu var ya, bu başka bir şey ya. Ye beni diyor, ye.
Hadi hemen yiyelim. Ocağa gidelim.
Ocağa geçiyoruz.
Ocağa... Ben de acıları alıyorum.
Sen de acıları al kardeşim.
Geldik ocağın başına.
Ocağın başına geldik, ciğerimizi atıyoruz.
Biberi koyayım ustam.
Koy, biberi oraya koy.
Of.
Oo, oh, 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 oh. Abi. Borumuzu da attık. Evet, ciğerimizi çeviriyoruz. Bak abi bak. Allah aşkına bak ya.
Of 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 of.
Bak Allah aşkına bak bak. Ye beni diyor. Şimdi bunu sen sabah kahvaltısında bunu mu tercih edersin? Peynir zeytini mi?
Ben seni tercih ederim ustam.
Allah'ına kurban seni.
<laughs> Yaşar ustamın o tatlı sohbetiyle bu kebap nasıl gitmez?
Abi öyle bir gider ki. Beraber yiyeceğiz bugün. Sofrayı beraber kuracağız. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi?
Hele kardeş gel gidelim.
Haye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek.
Herkesi Adana'ya bekliyoruz.
Adana güzel derler. Hele kardeş gel gidek.
Herkesi Adana'ya bekliyoruz.
Bekliyoruz kardeş, bekliyoruz.
Of of.
Çıkın çıkın gelin. Sen masada beni bekle, geliyorum abi. Hemen.
Tamam, ben masaya geçiyorum.
Masaya getiriyorum. Ben kendim sunumumu yapıp getiriyorum.
Vay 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 vay, bak bu sofra senin için. Gidiyoruz. Nereye? Sofraya. Gel.
Yaşar Ustam geldi. Ama çok özel geldi.
Üçü bir arada. Seninki böyle.
Harika.
Sana özel bu menü.
Harikasın Yaşar Ustam. Şimdi nasıl yiyeceğiz? Hemen bana göster.
Abi bak nasıl yiyeceğim. Bak. Ben sana o kadar gösterdim.
Sabah kahvaltısı Adana'da nasıl yapılır? Üçü bir arada.
Bak şunu böyle yaptın.
Kaburga.
Bak bunu böyle koydun. Bak bunu böyle koydun. Bunu götür. Bunu bir götür kardeş.
Bu kaburga.
Bu kaburga.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak. Arkadaşlar şimdi Yasin kardeşim kaburgayı yerken ben ciğer nasıl yenir göstereyim. Bak şöyle iki şişi çektik. Ciğer kimyonsuz yenmez. Kimyon bol olmalı. Oo, ve soğan. Ve biber.
Of.
Götür abi.
Ustam.
Öbürünü nasıl götüreceğim?
Onu da sen götür.
Ben mi götüreyim? Peki, ben götüreyim.
Adana'da böyle olur kahvaltı efendim. Ciğeriyle, kaburgasıyla, kebabıyla, boru kebabıyla. Kameraman arkadaşlarımızı alıyoruz. Bu güzel kahvaltı yapıyoruz.
Evet, gelin kardeşim, siz de gelin.
Ardından Adana'nın tadını çıkarmaya devam ediyoruz. Dünyanın tadı Adana'da.